Merhaba arkadaşlar. Bugün size el yapımı powerbank'ın nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle bize lazım olan onlu sekizli ihtiyacınıza göre bir pil yatağı. Sonrasında araç içi şarj aleti, yani araç şarj aleti. Bunu babanızın arabasından, amcanızın, dayınızın arabasından çalabilirsiniz. İlla para vermek istemiyorsanız. Ki çok pahalı bir şey değil. Sonrasında sevgilinizin, artık sizin ona aldığınız saat, kolye, bileklik kutusu. Gördüğünüz gibi bu saat kutusu. Şimdi bana diyeceksiniz böyle bir powerbank varken buna ne gerek var? Şimdi böyle bir powerbank ben mesleğim gereği pillerle olandan pillerle olan daha cazip geliyor. Bunun şarjı bittiğinde doldurma imkanım olmuyor ama pilleri bittiğinde pilleri değiştirme imkanım olabiliyor. yüz elli iki yüz adet pillerle bulunabiliyorum ben. Şimdi bunun yapımını anlatayım. Öncelikle araç şarj aletindeki dış mandallar eksi, ortadaki yani düğme gibi olan şey artıdır. Pil yatağındaki kabloların siyahın eksi, kırmızının artı olduğunu unutmayalım. Yine de siz kontrol edersiniz. Siyah olan kabloyu, yani eksi olan kabloyu kutunun içerisinden geçiriyoruz. Sonra dış mandala bağlıyoruz. Sonra bunu içine yerleştiriyoruz. Evet. Yay dışarı çıkmadı. Bir de yerleştirebilsek tamamdır. Sonra kırmızı yani artıyı buradaki yaya, bazılarında yay alıyor, bazılarında sabit bir tel gibi bir şey oluyor. Sabitlediğimizde hemen hemen hazır. Aslında zor bir şey yok. Sadece bize monte etmek kalıyor. Zaten akımını sağ olsun yapan firma ayarlamış. Ona göre gönderiyor. Sonra bunu <clears throat> yerleştirmeye bu şekilde. Şimdi ben bazı arkadaşlar diyor T S K, Made in T S K ne anlama geliyor diyor. Ben T S K personeli olduğum için yeri geliyor bir ay dağda kalıyoruz. Dediğim gibi bunu tekrar bittiğinde şarj etme imkanım olmadığı için pilleri değiştirme imkanım daha kolay.
Sonra pilleri şimdi diyeceksiniz buradaki beyaz leke ne diye. Şu şekilde taktım. Buradaki beyaz lekenin nasıl oluştuğunu anlatacağım. Pilleri ilk denememde yerleştirdim. Bunlar iki bin yedi yüz mahlık iki bin yedi yüz mahlık doldurabilir pil. Yani pil boş aldığında tekrar şarj edip doldurabilirsiniz. Bu da normal Lion pil. Bittiğinde bir işinize yaramıyor, atabilirsiniz. Bu şekilde ortaya bağladım. Bu şekilde yerleştirdim. bir iki saat sonra çıkarttığımda buradan beyaz bir lekenin aktığını gördüm. Ama nasıl oldu? Bunu ben de anlam veremedim. Çünkü pilde herhangi bir leke yoktu. O kadar profesyonel yapmış ki Varta işleri, işini. Pilde herhangi bir leke kalmamıştı. Adamlar artık grup mu yapmışsa ne yapmışsa anlamadım ben. Sonra bu kapağı buraya monte edelim ki U S B kabloyu taktığımızda geriye doğru gitmesin. Şu şekilde. Aslında silikon olsa bunlara silikon sıkaraktan daha sabit bir hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi ben süngeri zımbaladım buraya ki şu içindeki sallanmasın diye. Sonrasında kapağı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi Made in Turkey, Made in T S K. Bu iki çıkışlı olduğu için biri iki nokta bir amper yolluyor, diğeri bir amper yolluyor sadece. Alttaki daha hızlı yani. Daha çabuk şarj eder. Gördüğünüz gibi telefonumuz şarj oluyor. Bu videoyu <clears throat> WebTekno takipçiler için çektim. Grupta yapımını çok istemişlerdi. Yapım videosunu. Onların isteği üzerine çektim. Umarım işinize yarar. Herkese iyi günler arkadaşlar.